Peki hadi bakalım Sinan.
Her gün okul kapısında beklerdim seni, sen başkalarıyla gezerken.
Bir kere ses rengin güzel bir renk.
Umudum
Hoşuma gitti.
vardı, sen başkalarını severken, gene de sevmekten vazgeç.
Şimdi Sinancığım, e, benim anladığım kadarıyla demek istediğin şey, yani bana sormak istediğin şey şu. Diyorsun ki kendi şarkılarımı yazdığım zaman rahat söylüyorum. Başkalarının şarkısını okurken o, o tadı almıyorum. Sinancığım, işin formülü şu. Mesela bana burada farklı farklı öğrencilerim geliyor ve ben onlara fikirler veriyorum. Bu fikirler verirken şöyle bir durum oluyor. Diyor ki hocam aynı soruyu bana soruyor. Ya hocam işte e, ya da tam tersi de olabiliyor bak. Çok iyi e, veya hani kendi sesini tam bulamamış oluyor. Ve diyor ki bana ya ben kendi sesimi çok iyi bulamıyorum. Ee, işte bir sürü şarkı söylüyor, ondan söylüyor, bundan söylüyor. Bir türlü ortada düzgün bir şey yok. Sesler çatlıyor, patlıyor. Bir türlü e, yorumda sorun var. Ben ona diyorum ki ya hiç kendi şarkı yaptın mı? Yok hocam diyor. Hani şarkı sözü yazıyor musun? Birkaç tane yazmıştım diyor. Bazısına şöyle bir telkinde bulunuyorum. Diyorum ki bir beste yap. Oku bakalım nasıl bir şey kaydediyorsun. Sen bunun bir beste yap, nasıl bir şey oluyor'nun sonucunu yapmışsın. Yani e, insan, herkes kendi sesine uygun şarkıyı kendi besteler. En güzel kendi sesinize uygun şarkıyı kendiniz bestelersiniz. Ve sen de ses becerinin yapabildiği en güzel şeyleri bulmaya çalışıyorsun. Sinancığım, gittiğin yol doğru. Bu şekilde devam edersen sesinin rengini de geliştirme şansın olacak ileriki yıllarda. Bizler de senin yolunda ilerleyerek bu işi geliştirdik. Ben de sürekli beste yaparak sesimi her bestemde daha farklı şeyler bulmaya başladım ve sesim gelişmeye başladığını fark ettim. Oysa benim de ortaokul yıllarında hiç de güzel bir sesim yoktu. Son derece düz, yalın, basit bir sesim vardı ama bestelerim ve şarkı sözlerini yapmak istediklerim şeylerde bunlar gelişti. Açıkçası net bir formül yok ama sonuç olarak şöyle diyebilirim. Eşittir. En güzel şarkı kendi yaptığınız şarkıdır.